Horço! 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 Evet, Mesut'la Zalo Ağa'yı ve Zehir'i aldık. Orada küpüşler var. Koyunların yanına gideceğiz de. Zalo onlar galiba direkt o köpeklerin yanına gidecek. Oo, kaç tane köpek var? Adamın etrafını sardılar vallahi. Oo, zalıma bakın. Vallahi zalimle. Oo, ulan dört taneler zalim, ne yapıyorsun? Baba dördü de kaçıyor vallahi, zalim gitti. Ulan bunlar zalimi tutarlar vallahi ya. Oo, biri zehri kovaladı. Zalim oraya gitti, dur dur. Biz gidelim. Oo, vallahi bu sefer zalim onları kovalıyor. Ulan zalimi görüyor musunuz? Tek başına hepsini kovalıyor. Zalıma bakın. Oo, oo. Hepsi zalıma saldırdı. Ulan aferin zalim. Baksana ya, tek başına hepsini püskürttü. Durun durun, oraya gidelim biz. Zalo zalo. İşte zehir, bunlar zehri tutmuş büyük ihtimalle. Baksana, bir tanesi direkt zehri kovaladı. Zalo. Zalo. Zalo tek başına dördüyle mücadele etti. Aferin lan zalim. Zalo artık eskisi gibi o şey gitti. O sürü köpekleri korkusu falan kalmadı. Şimdi buradan var ya bir duman çıksa <laughs> ortalık yıkılırdı. Zehir. Hele hele bak hele. Gel Zalo. Gel bakalım şunlara bakalım.
Bak bak bak. Zalo. Dün Feraz'a saldırdı. Gel gel, siz dört tanesiniz. Yakışıklı, ne yapıyorsun? Peki selam. Sağ ol, sağ ol canım. Bu bana gelmesin. Gel Zehir, gel Zehir. Zehir gelmiyor. Bak bak bak, hele bak hele. Ama onlar zalimin yanına gidiyor. Zalo! Ya Karabaş ev arada ipini koparmış geliyor valla. Yani kaçmış o seslerden. Koparmış. Bilmiyorum bu tarafa mı öbür tarafa mı nereye bilmiyorum. Oo orada. Bak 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 bak.
Geliyor Karabaş.
Dur dur gelsin. Karabaş, Karabaş. Ulan seslerden geliyor. Bak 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 bak. Bak bak. Dur zalim daha görmedi onu. Bak zalim mi? Yok yok tutmaz. Bak zalimi görüyor musunuz? Tamam Karabaş. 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 Ulan. Ya arkadaş. Koş koş sen koş koş koş. Görüyor musunuz manyağı? Gel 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 buraya gel. Oo. Koş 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 koş. Zalimi görüyor musunuz? Karabaşı. Görünce nasıl şeye girdi. Yok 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 korkma korkma. Bak Karabaş'a bak, Karabaş'a bak. Bu bana geliyor. Karabaş. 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 Gel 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 gel. Hele şu manyaklara bakın hele. Gel gel gel. Karabaş gel buraya. Karabaş oğlum.
Karabaş, Karabaş oğlum. Karabaş. Karabaş. Oğlum. Gel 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 gel. Ha manyaklara bakın, ortalık birden çok fena karıştı. Gel gel gel. Bunlar yani yeni bahar olduğu için koyunlara çıktı, hepsi enerjili. Gel gel Zalo gel. Gel Karabaş. Yalnız zehir hiç olaylara karışmıyor. Hiç hiç. Ya bu kalı var ya, bu kalı. İyi cesur. İyi mücadele ediyor. Gel gelin gelin gel gel. Ha, görüyor musun nasıl cesurlar? Biz nasıl gideceğiz buradan? Karabaş onlar oradan. Ben size yukarıdan giden vallahi. Bu köpekler bayağı cesur. Zehir niye hiç olaylara müdahil olmuyor? Ben onu anlamıyorum Zehir. Bunlar sürekli Zehir'in yanına geliyorlar herhalde. O yüzden mi? Baba Zehir görüyor musun Zehir? Yani çekiniyor gibi davranıyor. Bunlar nasıl böyle bir anda öyle bir kalabalıklaştı ki ben artık hangisini tutacağımı bilmiyordum. Gel gel gel. Zalo. Tüylü olanı fena tuttu. Zalım tutunca Karabaş da onu tuttu. Ama biri zalımın kuyruğunu fena tuttu. Böyle tam kuyruktan tuttular. Gel Zalo, ben seni tutayım. Gidelim böyle. Seni manyak Zalo seni. Ama köpekler pes etmiyor. Bir vuruyorlar. 4 taneydi yani, normaldir arkadaşlar, 4 tane. Çoban köpeği bunlar yani. Normal köpekler değil. Hani arkadaşlar bazen diyor yok tüylüdür, yok odur, yok budur. Ya ne alakası var tüyle? Ya aslında var ya, yemin ederim şu an mesela Duman ve Beraz burada olsaydı, bu hariç tabi, bunlar hariç, Karabaş'la Zalım değil. Ya da Duman Karabaş olsaydı hiç ayıramazdık. Çünkü Zalım tutuyor, tutuyor. Onlar Zalımı arkadan saldırınca Zalım bırakıyor. Ama Duman öyle değil.
Ben onların eline düştüm. Bütün koyunlar, moyunlar hepsi gitti ya. Neyse bir şey olmaz Zalo ve Karabaş Efendi için de böyle nasıl diyeyim, adrenalinli bir video oldu. Zalo yalnız Zalo var ya, ben Zalo'mu aşırı beğendim. Yemin ediyorum Zalo'mun zerre çekinme yok Zalım'da. Zalo, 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 Zalo gel. Gel gel. Yalnız çocuklar bir yandan, o köpekler bir yandan, dört köpek, o iki çocuk böyle hani bağırıyorlar ya. Yani bizim köpekler diyor acaba ne oluyor? Bir de bunlar bir iki önce bunlar toplu halde Karabaş'ı tuttular ya. Karabaş'ta o psikoloji var, ben bugün fark ettim bunu. Böyle kalabalıklaşınca, ses çok olunca Karabaş bile tedirgin oldu yani, ben fark ettim onu. Ha tutuyor ama tedirginliği de biliyor. Yani nasıl diyeyim, daha tedbirli saldırıyor. Hani onu tutuyor, diğeri gelince onu bırakıp diğerini tutuyor. Böyle hani şey yapıyor. Hani duman gibi tutup diğerlerini umursamıyor. Zalo. Hala Zalo Bey. Zalo Bey efsane ya Zalo ya. Ya ben bu kulübeleri değiştirdim. O ne diyorlar ona? Zincirler bir iki tanesi ince olduğu için bu halka diyorlar. İnce halka attığım için dün hançer, bugün de karabaş kopardı. Bu hiç iyi değil. Bu hiç iyi değil. Buna hani önlem almam gerekiyor. Hani bunlar küçük olduğu için koparıyorlar. Bunu nasıl yapacağız? Zincirler aslında zincirler benim hırço ve hançere aldığım zincirler. Tabi hırço ve hançere aldığım zincirler ince. Ben onların boynu ağrımasın, yük olmasın diye ince zincirler almıştım. Onlar için de halka var. Uygun halka, küçük halka. Keşke almasaydım. Çabuk koparabiliyorlar. Hançer de dün gece kopardı. Az önce karabaş kopardı. Şimdi gidip hançere biraz daha büyük olanı atmışım. Onu alıp karabaşınkine takacağız. Değil mi? Gel karabaş. Oy karabaş, karabaş. Gel karabaş. Seni manyak seni.
Karabaş. Evet arkadaşlar, Karabaş'ınkini taktık da şu an hançerinkini böyle normal bağladım ya, böyle de olmuyor bakın. Demek istediğim şey bu. Bu halkalar küçük olduğu için hani haliyle koparabiliyorlar. Hırçonunki de öyle. Ama mesela zalimki gibi olsa yani imkanı yok bak bunu var ya, buna imkanı yok. Ama işte zincirler ince olduğu için mecburen onu atıyoruz. Bakın bunlar küçük ya, bunları ben değiştirmem lazım ya. Zehir. Zehir. Zalo, Zalo yoruldu Zalo. Evet arkadaşlar, göl burası olacak. Ben gölün yerini değiştirdim. Evet, bugün de burayı biraz düzelttim. Ya vallahi yemin ediyorum çok zor arkadaşlar. Yemin ediyorum o kadar zor ki. Yani bunun ayarlaması çok sıkıntılı. Mesela bakın şurada mesela diyelim bir pirket, tabii duvarcılar daha iyi bilir. Burada bir pirket koymuşum. Bu bir pirket orada 4 pirket olmuş. Yani o düzlüğü yakalamanız lazım. Onu teraziye almanız lazım. Yani bakın buradaki bir pirket bak şöyle dönüyor. 4 pirket oldu. Yani onu yapmanız lazım. Onu yapmazsanız zaten düzgün olmaz. O yüzden çok yorucu. Yoksa ben bunu var ya daha erken bitirirdim de işte. Şu en köşedeki Dumu Bey'in, ortadaki diğeri de dişiler için. Burası da onların bahçesi. Vallahi çok güzel olacak. Değil mi Karabaş? Bence var ya, Beraz ve Duman'ı bir kere götürmem lazım buralara. Duman ve Beraz, bakın Duman ve Beraz belki bir yıldan fazladır ben onları birlikte bir yere götürmemişim. Yani sürülere falan. Perüz ne dersin bu işe Perüz? Perüz gidecek misin he? Perüz. İyi ki doğdum Perüz. Kasım abi Beruz'un dişlerini merak ediyordu. Aa, Beruz'un dişleri sapasağlam. Çok güzel. Perüz Bey. Gorobuş. Gel Gorobuş, Gorobuş. Hançer gel. Hançer bu sefer de diğerini koparma. Hançer'inkini geçici olarak bağladım ya, o şey yok ya, buna uyacak. Maalesef. Ne diyorlar ona ya? Ulan az önce söylüyordum, şimdi halka halka. Bunun ismini unuttum. Bak bu biraz daha geniş. Bunu hançere takmıştım. Bunu şimdi çıkarttım. Karabaşa taktım. Hançerinki şu an yok. O zincirler yavrular için ya. Ben daha yeni zincir almadım. <laughs> Periz, Periz ne yapıyor Periz?
O iki zinciri artık Harço ve Hançer'den almamız lazım. Çünkü artık büyüdüklerini belli ediyorlar. Yani kırmış. Orayı kırıyorlar. Bu zincirleri alacağız. Değil mi? Alacağız. Sonra ne yapacağız Harço? Size yeni zincirler getireceğiz. Böyle büyük. Siz artık büyümüşsünüz. Manyak olmuşsunuz. Karabaş. Karabaş. Seni manyak seni. Yahu geldiği gibi ortalığı birbirine kattı. <laughs> Seni deli seni. Seni deli seni. Birlikte kuvvet doğar diyorlar ya. O köpekler de öyle. Dört tanesi birleşince o yani normal haliyle yani bir güç oluyor. Evet mesela diyen teker teker hiçbiri Karabaş ve Beraz'la zalimle baş edemez. Ama 2-3 tanesi birleşince vallahi ne Karabaş'ı ne zalimi ne Beraz'ı yani tanımazlar çünkü. Hakikaten köpekler birleşince bayağı tehlikeli oluyor, birbirlerinden güç alıyorlar. Ama Zalo var ya aşırı destek verdi Karabaş'a. Yemin ederim var ya Zalo. Yani bugün var ya aşırı zalim, hani hoşuma gitti zalim. Zalo! <laughs> Seni manyak Zalo seni. Seni Zaloların ağası Zalo seni. Seni ağaların Zalosu seni. <laughs> Zalo, Zalo. Zalo. Bir tanesi Zalo'nun kuyruğunu tuttu manyak ya. Yani başka yer mi yok? Zalımın dişini kırmışlar bakın. İki tane dişi. Şu alttaki dişi tam kırılmış. Üstteki biraz kırılmış. Dumanın zaten iki tane alt dişini kırmışlar. Yalnız yağmur da bastırdı. Yağıyor galiba, daha işi bırakacağım. Bugünlük bu kadar paytoz. Paytoz edeceğiz. Ya ben yemin ediyorum fırsat bulamıyorum. Bakın malımı, harcımı, marcımı bıraktım. Dedim koyunlar gelmeden koyunların yanına bir gideyim. Metremizi alalım. Terazi burada dursun. Terazilik bir şey yok. Ona bir şey olmaz. Eldivenlerimi alayım. O kadar söyledim. Kimse bana eldiven göndermedi ya. Kimse bana eldiven göndermedi. Şunu şöyle yan koyalım da eldiven ıslanmasın.
İp tamamdır. Bakın şurada tam hani pirketin dibine ipi vurmuşum. Orada neredeyse iki pirket olmuş. O hepsi aynı eşit olması için öyle olacak. Bunun altına bir şey koymayacağız. Direkt o kapıyı koyacağız. Bak buna bir pirket koyacağız. Buna bir küçük pirket koyacağız. Kapı yani şu kapı şurada olacak. Yani düşün, ha şurada olacak. Yani bunu dolduracağım. Dumanın kulübesi efsane olacak. İnşallah bakalım. Kafesi yani, kulübesi demeyelim. Şurayı da yıkacağım. Şuradan şöyle şu aşağı şöyle döneceğim. Şu şöyle güzel bir yer yapacağım. Onu da köpeklerin etleri, yemekleri, ekmekleri, buzdolabı, dondurucu var ya mesela köpekler için. Yani hepsini fırın, yemek yaptığım şey, hepsini buraya alacağım. Yakın olacak. Burada pişireceğim. Hop burada önlerine vereceğiz. İnşallah bakalım bakalım. Bu kulübeler gerçekten harika. Mükemmel ötesi kulübeler. O kafesleri de bitirince gerçekten her şey daha da güzel olacak Herço. Yapma onu işte Herço, yapma. Herço buraları çok kazıyorsun ya. Herço yemin ederim bak o güzelim çimeni mahvediyorsun. Ya yapma bunu. Niye yapıyorsun? Orayı niye kazıyorsun? Böyle ben Herço'yu buraya bağlayacağım ya. Herço'yu zalimin yerine, zalimi Herço'nun yerine bağlayacağım. Herço durmuyor çünkü. Herço yıkıyor çünkü her taraf Herço. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Karabaş Bey'i beğenmeyi unutmayalım Karabaş Bey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben gideyim de ıslandım ya.